Merhabalar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Ben Nurşah. Bugün sizinle aylık olarak yapmış olduğum market alışverişini göstereceğim. Ama buna böyle daha çok aylık alışveriş değil de böyle toplu bir market alışverişi yapmışım ve size gösteriyormuşum gibi düşünün. Çünkü <laughs> neredeyse burada beş yüz elli altı yüz T L'ye yakın bir tutar var ama ürünler sadece bu kadar. Gerçekten durumumuz çok kötü. Ee, o şekilde düşünün, aylık bir alışveriş değil gibisinden. Elime attım ve bu geldi. <laughs> İlk bundan başlayalım. Böyle Exlip'in şey var ya, oda kokusu çok güzel. Bunu denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Fiyatı çok uygun, on T L. Eclipse Home diye geçiyor. Oda temizleyici sprey aşırı kalıcı ve çok güzel bir kokusu var. Böyle mesela koltuklar olsun, perdeler olsun sıkıyorsunuz ve kokusu uzun süre kalıyor. Çok beğeniyorum. on T L. Şöyle ekran görüntüsü almak isterseniz alabilirsiniz. on T L fiyatı vardı. Hemen böyle hızlı bir giriş oldu. Ee, daha sonra böyle bu Syoss markasının, öyle okunuyordu herhalde. Böyle bir saç kremini aldım. Hiç kullanmadım daha önce Syoss'un. Şampuanı falan kullandım ama kremini hiç kullanmamıştım. Bunu aldım. Keratin diyor. Keratin bakımı. yirmi iki T L'ydi fiyatı. Yani neredeyse en uygun saç kremi buydu diyebilirim. Elidor kullanıyordum normalde. Onlar yirmi altı T L olmuş böyle. Kaç milimdi? Ha, o da beş yüz milimdi. Bu da beş yüz milim. Denemek istedim. Şans vermek istedim. Ne olabilir ki en fazla? Ketçap mayonez aldım. Şöyle bu Calve'nin. Bu da Tatı'nın ketçabı. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama fiyat farkları vardı sanırım. Birisi on sekiz, birisi de on yedi T L falandı herhalde. Böyle bir krem aldım. Pınar markasının kremasını. dokuz T L veya sekiz T L'ydi. Fiyatlarını ekrana yazar mıyım bilmiyorum ama eğer ki böyle emin olmadığım bir ım, ürün olursa ve gerçekten önemli olduğunu düşünürsem mutlaka yazarım ekrana. İçim markasının sütünü aldım. sekiz T L'ydi fiyatı. Bu arada bu alışveriş Tahtakale'den çoğunluk ama A yüz bir'den de var. Evet, A yüz bir'den de bir şeyler var. Bim'den var mı? Yok, Bim'den yok. Meyve suyu aldım, bunu içeriz belki diye. Bu Lipton'un Slim Plus çok güzel, çok lezzetli bir çay. Ödem atıyor mu, atmıyor mu anlayamıyorum pek ben o olayları ama hem tadı çok güzel hem de işe yaradığı söyleniyor. Bunu aldım, yedi buçuk fiyatı. Daha sonra ilk defa böyle bir yeşil çay aldım. Normalde hep sallama alıyordum aynı diğeri gibi. Ama böyle aldım. Annem bundan içiyordu yani, almıştık zamanında. Ama onda bundan yoktu. Ben bunu almıştım ama bir türlü yeşil çay alma fırsatım olmamıştı. Birazdan yemekten sonra hemen yapacağım bundan, içeceğim bu yeşil çayımdan. Fiyatı on üç buçuk mu? sekiz mi? Neyse, onu ekrana yazacağım. Sanırım sekizde.
Ya da on bir buçuk. Yok, on bir buçuktu evet. Kefir aldım. Bu orman meyveli olanı. Fiyatını yazarım ekrana. üç yetmiş beşe böyle Eti'nin bu bisküvilerinden aldım. Ada böyle atar ağzına diye düşündüm. Ve aldım. Hızlı hızlı gösteriyorum sizi sıkmamak için. Büyümix aldım. Normalde bunlar iki ay öncesi kadar dört buçuktu. Yok, üç T L'ydi. Şimdi olmuş dört buçuk. Vallahi bravo. Tebrik ediyorum sizleri. Şu sütler falan iki yirmi beş yani. Küçücük bir şey. iki yüz milim sütsün sen ve iki yirmi beşsin. Yazık günah bize. Sana yağ aldım. Buna da irmik helvası veya un helvası yaparsam kullanırım diye aldım. Fiyatı ne kadar yazıyor mu üstünde? altı T L'ydi herhalde. Aa, şunu göstermeyeyim. Bu da yeni çıkmış. Ülker'in e, susamlı ve çörek otlu krakerdi. Böyle yuvarlak yuvarlak bir şey sanırım. Üzerinde susam ve şey var. Çörek otu var. Birer T L çubuk kraker aldım ada için. Ee, kaşar peyniri aldım. Bu da ada için aldım. Bu marka çok şey bir marka. Hem iyi bir marka hem de pahalı. Kaç gram? iki yüz elli gram kaşar peyniri. Normalde bunun iki katı mesela yirmi sekiz T L. Yok, yirmi sekiz T L mi ya? Bu aldığım Yörekoğlu falan ne kadardı? Neyse, hiç girmeyeyim o konulara. Böyle kaşar peyniri aldım adaya. President markasının kaşar peyniri iki yüz elli gram ve yirmi T L'ydi. Ama tadı güzel. Allah var. Ada için aldım onu. Ada yemezse de biz yeriz. Ne yapalım? Böyle bir Alaçatı kurabiyesi aldım. Böyle biraz ım, pudra şekerli kurabiyeleri ben çok seviyorum. Adı da sever diye düşündüm ve aldım. Adayla birlikte yeriz. Kız Şem'le. Konk aldım. Bunun küçükleri küçük küçükleri oluyor ya. Onlardan aradım ama göremedim. Ben de bunlardan aldım. Türk Şeker markasının bu da iki buçuktu iki ay önce. Şimdi olmuş üç T L. Makarna. Yediğimiz makarna yani. Nesquik aldım. on beş T L veya on üç T L'ydi. Ekrana fiyatını yazacağım. Daha sonra dönüşte şeye uğradım. A yüz bire. A yüz birden bunu ve bunları aldım. Bu yirmi altı T L'ydi. Jacobs'un e, Monarch diye okunuyor herhalde. Filtre kahvesini aldım. Bunun gold olanı var ya, onu kullanıyorduk, çok seviyorduk ama buna da bir şans vermek istedim. Bir deneyelim dedik. Kombine Et markası var ya, A yüz bir'in kendi markası ve e, normalde yirmi iki T L falan on sekiz buçuğa düşmüştü. Atarım buzluğa. Lahmacun yaparız. <laughs> Tahtakale'den kanat ve but aldım iki tane.
Şöyle. Hmm. Bu otuz üç T L'ymiş. bir kilo on altı gram. otuz üç T L kırk sekiz kuruş kanat. Şöyle koyayım. Buzluğa gidecek. Bu da, bu da bir kilo iki yüz doksan dört kilogram otuz T L'ymiş. Yok. Evet, otuz T L'ymiş. A B C'nin şeyini aldım. E, sıvı deterjanını aldım. Bu en uygun sıvı deterjan ve gerçekten çok güzel kokuyor. Bunun diğer renkleri pembe rengi var. Başka hangi renk var? Siyah rengi var. Onların e, kullanım amaçları farklı. Mesela pembe rengi sadece renkli için kullanılıyor. Bu tüm renkliler için miydi? Yani burada renklilere özel. dört litre altmış altı yıkama diyor ama altmış altı yıkama götürmüyor tabi. yirmi beş lira. Bir önceki ayda ondan almıştım. Hem uygun fiyatlı hem de güzel kokuyor gerçekten. Noodle aldım. iki buçuk veya üçtü. yirmi T L'ye ton balığı aldım. Küçücük bir şey. üç tane var ve yirmi T L. Bim'den de böyle bu şey geldi ya, dikiş severler için, örgü severler için yün falan getirdiler. O zaman ben kalma bir şey. Dikiş seti. Yok, makara seti. sekiz T L'ydi fiyatı. Türk kahvesi aldım. Zamanında bu da kaç paraydı? beş liraydı. sekiz lira mı? dokuz lira. Bu Sola'nın temizlik mendili. Hem pratik hem hesaplı. Banyo ve mutfak için bu. Ama ben banyoda kullanıyorum. Çok pratik gerçekten. on üç T L. Böyle şipşak temizlik yapmak için çok iyi oluyor bu. on üç T L fiyatı vardı. Daha sonra A B C'nin bu çamaşır suyundan aldım. Normalde Domestos alıyordum ben böyle litre olarak. Bu kaç litreymiş mesela? üç buçuk litre. Domestos'un kaçtı ya? dört ya da beş litre olanı Tahtakale'de otuz iki lira mı neydi? A yüz birde falan daha uygun oluyor ama A B C'nin üç buçuk litresi yirmi T L'ydi. Ben de A B C aldım. Ne fark eder? Daha sonra Pril aldım. Ben böyle litre olarak alıyorum. Çünkü diğer türlü aldığınızda çok zararlı oluyor ve bu Pril gerçekten iyi. Pril'i kullanıyorum ben. Bu Fairy'nin de büyük boyları oluyor ama onlar biraz daha pahalı. Ben de bundan aldım. Bu da Ernet'in sirkeli çok amaçlı temizlik spreyi. Elma kokulu, gerçekten güzel bir kokusu var. Ve fiyatı da uygun diğer markalara göre. Ben de onu aldım. Bu da A yüz birde on T L ve üzeri alışverişler on beş T L düşüyordu. Dokusunu açtım, baktım. Tabi orada eve gelince baktım. Gerçekten çok güzeldi. Bayağı kalın. Hatta gidersem tekrardan alırım bundan. Kampanya ne kadar geçerli bilmiyorum ama çok iyi gerçekten ve bu fiyata. Tahtakale'de baktım aynısına ne kadardı fiyatı? Yani yirmi beş T L mi otuz T L mi neydi? Aynısı. İkilisi on beş T L'ydi Tahtakale'de. O şekilde bakıyoruz. Başka hiçbir şey yok. Aha, bunlar burada gözüküyormuş. Pardon. O halde beni buraya kadar izlediğiniz için size gerçekten çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.